Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün devam edeceğiz işte. Demiştik ki 5 like gelince buradan CRL'den devam edeceğiz diye. Uf, bu şu an çektiğim ikinci video. Bir önceki hoş olmadı açıkçası. Ama galiba bu CRL'e kaç defa hakkımız vardı ya? 3 mü? Bilmiyorum işte, şu an ikinci. Biz hemen şunu aldık. Zaten. Nerede hatta o? Bir saniye. İşte çok ilerleyemedik. Sadece şuraya geldik. Uf, bakalım bu sefer inşallah ilerleyebiliriz. Demin moralim çok bozuldu arkadaşlar. Çünkü hep böyle çok salak salak kaybettik yani. Kazanacağımız maçları kaybettik. Bol şans diyor. Bol şans diyelim. Umarım. Yani inşallah kazanırız. Genelde bu şans senin illet bizden yana olmuyor ama. Şuradan bir şok birliği. Adam kraliyet dev oynuyor belli ki. Zaten sürekli aynı desteler dönüyor arkadaşlar şu an burada. Size bir şey diyeyim mi? Böyle bir fırsat bir daha geçmez. Böyle bir fırsat, adam eyvah dedi. O da anladı çünkü ne olacağını. Çok güzel. Çok güzel. Adam şey yaptı. İyi oynayalım. Belki bırakır. Bırakmadığı takdirde yani. Bak işte. Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Bekle. Şimdi şeyi nasıl tutacağız onu düşünüyorum. Alev topu var çünkü. Evet. Mesela nasıl savunacağız? Anlatabiliyor muyum? Ya bu kadar basit olmamalı işte her şey. Adam sadece bir şey atıyor. Kraliyet dev atıyor. Bizim bütün şeyi bitirdi yani şu an. Çünkü kraliyet devini doğrudan tutacak bir kart yokmuş bu desteğe. Bu desteği ben bunu hiç böyle düşünerek almamıştım ya. Şöyle bir daha şey bırakalım. Tamam. Buradan bir cellat. Tamam. Ya ne yapıyor ya? Oğlum mal mı lan bu? Çek çek. Çek.
Aynı hataya bir daha düşmez dedim. Adam aynı hataya bir daha düşüyor. Güzel. Onu da çek. Aferin. Dur. Gelme. Bunu geriye çekelim biraz. Oğlum iki kuleye de güzel vurduk da artık. Vur. Yani şuradan bir dev iskelet. Şuradan köstebek. Ya yapma ya. Vur köstebek vur. Lan kasırgayı biz nasıl kazanıyorduk Allah'ım ya Rabbim.
Madem bozacaktın neden düzelttin dün? Artık yoruldu bu beden vicdansız.
Of. Of of. Yine salak salak kaybettik Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim ya. Ya uygulamasının şimdi. Abi yok ya, bu ne ya? Ya böyle bir saçmalık olamaz gerçekten. Hep de bizi buluyor lan. Of. Lan 3 2 3 3 kulenin canı 3 orada atsaydık. Bak karşıma Türk bir oyuncu geldi şu an. Uf, gerçekten ya böyle bir saçmalık yok ya. Yapacağınız turnuvaya sokayım ya. Herkes aynı desteler oynuyor. Hep aynı desteler var. Şuna bak. Bir Onur farklı deste oynuyor herhalde. Şu an karşımıza gelen. Yok, Onur da pek oynuyor. Hı. Elektro dev aldık. Pekka. Müthiş. Pekka senden çıkardığı zaman direkt köprüden girmemiz lazım. Aksi takdirde hiçbir zaman kuleye varamayacağız. Tamam, adamın kartlarına karşı da bizim cevabımız var ama. Tamam, şuradan bir ana kuleyi açtırsak. Oğlum. Elektro dev basacaktım. Basamayız. Tamam, şu Pekka'yı savunsak yeter şu an. Tamam, şey de atalım. Tamam. Buradan bir varil.
Tamam, hayalet. Hayalet çok mu geride kaldı? Evet, hayalet çok geride kaldı. Yapacak bir şey yok, burada hasarı kabul etmem lazımdı. Elektro... Ya böyle bir şey olamaz ya. Elektro devi tersten bassaydık şu an. Neyse neyse neyse. Şöyle bir goblin kafes, kulübe de her neyse. Tamam, şuradan yavru ejderha. Yavru ejderha öldür onu. Tamam, eğer bir dahakine çevirdik. Tamam, şeyler de çok iyi. Uzaklar da çok iyi gitti orada. Tamam, şöyle yapsak. Çok hızlı dönüyor. Adamın destesi de çok hızlı dönüyor. Tamam, biraz olsun vurduk. Oğlum sen nereden görüyorsun ya? Tamam, bir daha. Tamam, bir tur daha goblin kafesi. Hadi. Elektro vurman lazım. Buradan şey atıcı. Şuradan yavru ejderha. Atıcı çok iyi çalıştı orada. Atıcı harikasın adam. Aslanım benim. Şimdi hakkıyla yapıyor atıcı. Tamam, elektro deve tersten girelim. Şuradan da bizim atıcı matıcı gidiyor zaten. Atıcı gayet iyi bir tehdit adam için. Git bakayım atıcı. Aslanım benim, vur kuleye. İşte sen busun. Bir tane daha kuleye. Ah lan. Tamam, şuradan bir tane daha şey atıcı. Atıcıya karşı doğrudan verebileceği bir cevap yok. Bizim için zaten iyi olan o. Tamam. Tamam, orada ne oldu? Orada bir şeyler oldu ama son şeyler. Yavru ejderha. İşte bu. Güzel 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 güzel. Oğlum çok iksir bekletmişiz. Tamam, elektrosu da çıktı. Fatura matura diyor. Dur. Buranın sırası değil. Şu direkt kuleye geliyor şu an yani. Tek sorunumuz o. Vur. Zor zor yendik. Kafalar gerçekten. Tamam, bir galibiyetimiz aldılar. Bir mağlubiyetimiz var. Bir galibiyet. Olabildiğince az sayıda şey almamız lazım. Mağlubiyet. İşte yenilmememiz lazım. Sonlara doğru yenileceğiz yenilirsek de.
Gerçekten sıkıntı ya, sıkıntı. Heh, dedim ya sürekli belli desteler var. Mesela adam ne oynuyor? Tabii de kraliyet dev oynuyor. Ne oynuyor? Oh, uydum. Keşke kraliyet dev oynasaydı. Sövmeyeyim, sövmeyeyim diyorum abi, yok. Yok diyor. Zaten ben diyecektim, bunu diyecektim. Sen şeyinde meymenet yok diyecektim o. Neydi lan? Afişinde. Adam dememe kalmadan. Hadi beyler o kadar. Oraya sadece Ahmet Kaya aratarak savunacak mı adam? Böyle de adil ve iyi bir oyun işte bu oyun. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bu oyun oynamayın arkadaşlar. Kesinlikle. Yani silin, boş ver. Daha böyle barışçıl, daha böyle iyi insanların olduğu, daha sosyal aktiviteli oyunlar oynayabilirsiniz mesela. Bak mesela şu oyunu oynuyorsun ya artık. Ne bir şey kaldı, ne şey kaldı, hiçbir şey kalmadı şu oyunu. Yani başka bir şey verseydim mesela şu oyuna da verdiğim zamanı şu an aman aman. Yani. Bekleyelim. Tamam arkadaşlar ilk ödev. <coughs> İksir golemini nereden buldun? Oğlum bu nasıl deste lan? Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Bu ne ya? Ulan desteğe bak adamın. Hayalet. Vur hayalet vur. Kule gitti. Vur vur vur. Hayaletin de bir suçu yok. Öyle oyunun anasını. Lan bizim hayalet tek yedi oğlum orada. Bu ne abi? Bizim bir tane hayaletimiz olacaktı sanki. Nerede o? Allah'ım ya Rabbim. Ay. Balıkçı atar diye düş... Ananı avradım. Gelme gelme gelme. Dur dur dur. Buradan girelim. Yoksa lan bize girecek. Lan vurma vurma. Vur.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük.
Ben buraları şey yaparım videoda, merak etmeyin.
Ay, gözüm daraldı artık. YT Hipno CR diyor. Gerçekse eğer iyi bir oyuncu. Gerçek mi değil mi? Yani ben deste de iyi bir şey, bir desteğe benziyor. Yetenek. Oğlum hayalet Bluetooth'la vuruyor adam, hayaleti Bluetooth'la vuruyor. Biraz sıcatmak zorundayım. Yoksa onlardan da hasar yiyeceğiz. Tamam bak tek <laughs> yani ne biliyor musunuz? O zaman Kraliçesine karşı bizim yıldırım var. Bitti bu kadar. Dön bir tane de ona vur lan. Oğlum niye bu kadar bekliyorsun? Şöyle. Tamam. Tamam. Şuradan yavru ejderhayı bırakalım da şunu öldürsün, bir de bir daha ekstra atmayalım. Öl. Allah'ım yarabbim, ölmedi bir de ya. Ölmedi ya. Oh bizim elektro dev. Nereden geldi? Nereden? Paşam nereden geldi? Bir de o vurdu. Mükemmel. Adam da yetenek gerektiren bir deste oynuyor yani. Ona bir şey demek istemiyorum. Tamam artık sıra bizim. Saldırma sırası bizde. Şimdi tamam, şuradan bir şey bırakalım. Adamın yapabileceği atakları belli. Yani o yüzden rahatız bazı şeylerde. Yani mesela en fazla ne yapabilir ki diyorsun. Burada yıldırımı çok güzel kullanmamız lazım. Böyle yıldırımı kullanıyoruz. Tamam mı? Hadi hızlan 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 hızlan. Bir tane daha atalım. Orada bayağı ilerledik çünkü. Çok güzel. Şöyle ne var ne yok çektim oraya. Tamam. İyi oyun diyelim. Yani bu da adama sövsek aynı şey yani şu an. <sighs> Gerçekten. Ne kadar çok gerçekten kelimesini kullandım ya.
15 dakika oldu. Bir maç daha atarız. İnşallah onu yeneriz. Bir de çünkü videoyu editlemekle uğraşacağım bugün. Çünkü bazı yerlerde ağzımız bozuldu. Böyle şey bıraksak. Fıçı Logbait oynuyor olamazsın değil mi? Logbait mi oynuyor? Yani Tesla yoksa, ay Tesla diyorum, felaket kulesi yoksa sorun yok da felaket kulesi varsa büyük sorun. Şunun canı yeter. Tamam. Şöyle açalım ana kuleyi. Oradan vurduk da ama o tutarlar herhalde. Hadi ana kule. Yani. Ya oğlum bu dart nereden vuruyor ya? Şey basacak büyük ihtimalle. Köprüden. Tamam. Aslında hayata gerek bile yoktu. Zaten vurmayacaklar. Ana kule açık diye. Tamam. Ne atacak? Aslında burada atıcı atabilirdik. Saldırmayacaktım ama adam gerçekten çok ısrar harcadığını düşünüyorum. Şöyle ne var ne yok çektim. Yakaladık mı? Büyük ihtimal yakaladık. Tamam iyi oyun diyelim hocam, sal. Buradan sonra full savunurum burayı. Vatan savunur gibi savunacağız arkadaşlar bu saatten sonra. Ya da bunun kulübesi yoksa bir şey değil mi? Diğer kuleye gene alırız. Kulübesi yoksa ama. Tamam şuradan varil. Sürekli varil çevirmemiz lazım ama desteğimiz ağır adama göre. Ama daha adam hiç kulübeye benzer bir şey yapmadı. Adamın kartlarını da saymayı unuttum. Saymadım. O yüzden bu konuda bir bilgi sahibi değilim. Tamam şöyle. Şöyle yapalım şurayı. Olabildiğince hasar yemeye çalışıyorum. Tamam hayalet. Tamam 30 saniye daha dayanmamız lazım. Şuradan da bir yavru ejderha bırakayım. İyice iki tarafı da kilitledim çünkü şu an kilitlemeye çalışıyorum, amacım o. Çok güzel hayalet. Hocam iyi oyundu, sal. Sal hoca sal. Salma salma. Salma. Feriştahını şimdi. Çek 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 çek. Oo. Sen bundan zevk alıyorsun.
Ay, yoruldum lan. Lan video çıkarken yoruldum. Tamam, altın kaç dakika oldu? 19 dakika oldu, yeter, kafi, adam olan çok bile. 4-5 maç attık. 4'ünü kazandık. Bir mağlubiyet. Şu an bu desteğiyle oynayacağın gibi duruyor. Sakın game demeyin arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz çünkü karşımıza gelen adamları. Onun haricinde ne diyecektim lan? Diyeceğimi de unuttum. Gerçekten diyeceğimi unuttum. Şunları bir açayım, belki aklıma gelir. Yok, gelmedi. Alakası bile yok. Onun haricinde ben video dışı biraz daha bu desteğiyle oynarım. Elimi ısındırırım yani. Sonra devam ederiz. Yine aynı şekilde 5 dakika. Bu da şey gibi oldu sanki, ücret neyse. <laughs> Tövbe estağfurullah. İşte devam ederiz. Burada ne var? Tamam ya, boş yapmaya gerek yok. Ben bunu atarım. Editleyip kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.